Merhabalar, YKS 2024 tayfa ÖSYM verilerini sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Kanalımızı takip etmeyenler varsa çok yakında MSÜ başvuruları başlayacak. Nasıl yapacağımızı uygulamalı olarak anlatacağız. Daha sonra YKS başvurularında, daha sonra tercih döneminde üniversite kayıtları, yurt, burs başvuruları, her şey uygulamalı anlatımlarla bu kanalda olacak. Hocam bu ne grafiği? Bu geçen yıl 2023 YKS'de tercih yapan adayların hangi tercihine yerleştiğini gösteren bir grafik sevgili arkadaşlar. Güzel de bir grafik aslında, sizlere moral verecek bir grafik. Tercih yapan adaylardan ilk tercihine yerleşenlerin oranı %24.88. Yani neredeyse değil, 4 kişiden 1 kişi ilk tercihine yerleşmiş geçen yıl. İkinci tercihine yerleşenler %14, üçüncü tercihine yerleşenlerin oranı da %10. Yani topladığımızda 38, 39, 49, neredeyse %50 yapıyor. Ne demek hocam? Tercih yapanlardan ilk 3 tercihine yerleşenlerin oranı %50. Gel bir önceki yıla, 2022'ye gel. Burada %21, %13, %10, yani %46'ya yakın bir rakam. Gel bir önceki yıla, 2021'e, %27, %14, %10. Burada da ne yapıyor? 41, 51, 52. Yani %52 gibi bir oran yapıyor. Bunlar bakın ÖSYM'nin verileri. Ben kafadan uydurmuyorum. Ne demek bu? Bu yıl sınava giren, şu an bu videoyu izleyen kişilerden %50'si, tabii ki de çalışanlar, bu iş için emek harcayanlar, ilk 3 tercihinden birine yerleşecek. İstatistik söylüyor bunu, bakın ben söylemiyorum, bunu istatistik söylüyor. Siz çalışın, elinizden geleni yapın, emeğinizi ortaya koyun. Allah'ın izniyle sizler de seneye bu istatistik içerisinde yer alacaksınız. Yani ilk 3 tercihine yerleşmiş olanlardan olacaksınız. Moral olsun diye sizlerle bu verileri paylaşmak istedim. Dediğim gibi bunlar hayali, uydurmasyon veriler değil, ÖSYM'nin resmi verileri. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.